Bazen hayat sabrımızı sonuna kadar zorlar. Ama unutma, sabır sonunda mutlaka güzellik getirir. Hz. Eyüp aleyhisselam çok zengin, sağlıklı ve mutlu bir insandı. Fakat bir gün her şeyini kaybetti. Malı gitti, ailesi dağıldı, bedenini hastalık sardı. İnsanlar ondan uzaklaştı ama o tek bir kez bile Allah'a isyan etmedi. Yıllarca sabretti. Ne zenginliğini ne de sağlığını istedi. Sadece Allah'ın rızasını diledi. Allah da onun bu güzel sabrını mükafatlandırdı. Ona hem sağlığını hem de kaybettiği nimetlerin kat kat fazlasını geri verdi. Unutma, başına ne gelirse gelsin, sabırla beklersen Allah sabredenlerle beraberdir. Ve sabrın sonu daima güzelliktir. Bakara Suresi 153. Şüphesiz Allah sabredenlerle beraberdir.